Uzay boşluğundaki mesafeler genelde algı sınırlarımızı aşan boyutlardadır. Gecelerimizi aydınlatan uydumuz Ay, astronomik açıdan ayağımızın dibi sayılsa bile insanlığın ürettiği en güçlü araçlardan biri olan Satürn beş roketi yardımıyla ona ulaşmamız en az üç gün sürüyor. İlgimizi çeken kapı komşumuz Mars'a gitmek ise ortalama altı buçuk ay sürüyor. üç saatlik otobüs ya da uçak seyahatinde içi daralan biz insanoğlunun konserve kutusundan hallice bir uzay kapsülünde sonu olmayan boşluğun içinde aylarca seyahat etmesi kesinlikle arzu edilecek bir şey değil. İnsan psikolojisini bozmasının yanı sıra uzun süre kozmik radyasyona maruz kalmak, kanser başta olmak üzere pek çok sağlık sorununa da yol açabilir. Bu tehlikeli yolculukları daha güvenli hale getirmenin yollarından birisi ise yolculuk süresini kısaltmak. Gitmek istediğimiz yere daha çabuk ulaşmak içinse elimizdeki en iyi aday nükleer roket motorları. Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Roket teknolojilerini işlediğimiz serimizin bu bölümünde nükleer roket motorları nedir, nasıl yapılır ve ne tür özellikleri bulunur gibi konulardan bahsedeceğiz. Bir uzay gemisini hareket ettirmenin temelinde roket motorlarının egzozundan en fazla enerjiyi aracınıza en az yük ile çıkartmak vardır. Sıvı yakıt roketlerde bunu sağlamak için kullanılan en verimli yakıtsa hidrojendir. Hidrojeni yakıp elde ettiğimiz enerjiyle bir roketi hızlandırabiliriz. Ancak bunun için yakıtla birlikte oksitleyici görevi görecek başka bir kimyasala ihtiyaç duyarız. Kimyasal roketlerin yük taşıma kapasitesini azaltan en büyük sıkıntılardan biri ihtiyaç duyulan bu oksitleyicinin ağır olması ve bütün yol boyunca rokette taşınması zorunluluğudur. Kimyasal roketlerde oksitleyicinin yarattığı bir diğer sıkıntı ise egzozdan çıkan gazın hızını, haliyle roketin hızını düşürmesidir. Hidrojen çok hafif bir maddedir. Ancak oksitleyici olarak kullandığımız oksijen ondan on altı kat daha ağırdır. Ağır oksijenle tepkimeye girip su buharı oluşturan yakıt, tepkime sonrasında egzozdan genellikle dört bin dokuz yüz metre bölü saniye hızla uzaya itilir. Roketi daha fazla hızlandırmak içinse bu egzoz çıkış hızını arttırmamız temel şarttır. Bunun içinse tepkimede hidrojeni, genel olaraksa roketi ağırlaştıran oksijenden kurtulmamız gerekir. Tabi bu durumda hidrojeni enerjiyle yükleyip yüksek hızlarla roketten dışarı atmanın hafif bir yöntemini bulmamız gerekiyor. Az yük ve yüksek enerji dediğimizde ise nükleer füzyon enerjisine yaklaşan başka bir güç bulmamız şu an için zor. Bu yüksek enerji yoğunluğundan faydalanma fikri hem uzay çalışmalarının hem de atom devrinin başladığı bin dokuz yüz ellilerden itibaren araştırmacıların aklında dolaşmaya başladı. Zaten uçaktan arabaya kadar her ulaşım aracını nükleer enerjiyle çalışır hale getirmenin hayal edildiği bir dönemde uzaya gidecek olan roketlerin de nükleer hale getirilmesi fikri kadar normal bir şey yok.
Bu dönemde NASA tarafından yürütülen NERVA projesi ve Sovyet Rusya tarafından yürütülen R D dört yüz on projesi bu amaçla başlatılan iki ana tasarımdı. Nükleer termal roket motoru olarak adlandırılan bu sistemde sıvılaştırılmış hidrojen, uranyum ya da plütonyumdan imal edilen yakıt çubuklarının yaydığı enerjiyle ısıtılıp çok yüksek hızlarda motorun egzoz lülesinden çıkarak itki elde edilirdi. Nükleer motorların yüksek enerji kabiliyetine örnek vermemiz gerekirse, plütonyumla yüklü bir nükleer termal roket motoru, roketin yakıt deposundan gelen hidrojeni yakıt çubuklarının arasından geçirip ısıtarak egzoz gazını yüksek enerjiye, haliyle yüksek hızlara çıkartabilir ve motorun lülesinden dokuz bin sekiz yüz metre bölü saniye gibi muazzam bir hızla atabilir. Bu yüksek hız, klasik sıvı yakıtlı roket motorlarının ürettiği hızın neredeyse iki katına eşittir. Roketin daha hızlı itilebilmesi, motorun yakıt olarak sadece hidrojene ihtiyaç duyması gibi avantajları sayesinde nükleer motorlar alçak dünya yörüngesinden hareket edecek uzay araçları için büyük avantajlar sağlıyor. En başta sağladığı yüksek hız kapasitesi sayesinde Ay'a ya da Mars'a yapılacak seyahatlerin süresini şu anki seyahat süresi olan altı buçuk aydan üç aya ve hatta iki aya kadar kısaltabiliyor. Kullanıldığı uzay aracında çalışan astronotlara yaşatabileceği radyasyon hastalıkları ve bir kaza halinde tehlikeli olması riskine rağmen yüksek getirisi olan bu tasarımlar üzerinde uzun süre çalışmalar yapıldı. NASA'nın geliştirdiği NERVA motoru gibi sistemler insanlı uçuşlarda kullanılmak üzere onaylanmış seviyelere geldi. Sovyet Rusya'nın geliştirdiği R D dört yüz on motoru ise Nerva'dan daha verimli hale getirilmişti ancak insanlı uçuşlar için gereken güvenlik koşullarını henüz sağlayamamıştı. Ne yazık ki uzay yarışının yavaşladığı yetmişlerin ortasında maliyetli ve sıvı yakıtlı roket motorlarına göre riskli bulunan nükleer motor projelerinden vazgeçildi. seksenlerde ve doksanlarda Mars'a insanlı bir uçuş için tasarlanan Copernicus gibi tasarımlar sunulsa da uzaya para harcamak istemeyen Amerikan Meclisi tarafından red edildiler. Benzer şekilde Sovyet Rusya'nın çökmesi sonrasında sahipsiz ve parasız kalan Rus uzay ajansı Roskosmos da nükleer termal motor ve Mars'a insanlı araç gönderme projelerini iptal etti. iki bin on yılından itibaren ise Çin başta olmak üzere ülkelerin uzay ajanslarının ve buna ek olarak özel ticari uzay firmalarının Ay ve Mars üzerine tekrar hareketlenen çalışmalarında altı ayı geçen seyahat süresini kısaltmak maksadıyla nükleer roket motorları projeleri tozlu dosyalardan tekrar çıkartıldı. Mesela geçtiğimiz haftalarda Amerikan Savunma Bakanlığı'nın Ar-Ge Başkanlığı DARPA, General Atomics firmasıyla gelişen teknoloji ve malzemeler kullanılarak yeni bir nükleer termal motoru geliştirilmesi için anlaşma imzaladı. Üretilecek nükleer motorun alçak dünya yörüngesiyle Ay arasında düzenli yük taşımacılığında kullanılacak bir nakliye aracında kullanılması planlanıyor.
Bunun yanında NASA ve Rus Uzay Ajansı Roskosmos, nükleer enerji ile elektrikli itki sistemlerini bir arada kullanabilecek uzay araçları tasarımları üzerinde de çalışıyor. NASA şu anda yüksek güç sağlayabilecek ancak görece küçük nükleer reaktörler üzerinde çalışıyor. Bu reaktörün hem uzay gemilerine güç sağlaması hem de gelecekte kurulacak olan Ay ve Mars üslerinin elektrik ihtiyacını karşılaması hedefleniyor. Rus Roskosmos kurumu ise nükleer bir reaktörün enerji sağladığı gelişmiş Hall etkisi motorları kullanacak olan bir uzay aracını halihazırda üretiyor. Dünyadan Ay'a yirmi günde gidebilecek olan bu uzay aracının yakıt yüklemesi yapılmadan uzun süre sefer yapabilecek şekilde çalışabileceği söylendi. Eğer sistem denemelerde başarılı olursa daha gelişmiş türevlerinin Mars ve asteroid kuşağına yapılması planlanan insansız araştırma seferlerinde kullanılacağı tahmin ediliyor. Nükleer enerji dünya genelinde pek çok alanda kullanılıyor. Sürekli yakıt ikmaline ihtiyaç duyulmaması ve yüksek enerji talebini karşılayabilmesi nedeniyle askeri ve sivil pek çok gemide aktif olarak kullanılıyor. Uzay çalışmalarında da benzer bir nedenle Mars ve ötesindeki gezegen ya da uydulara ulaşmak için aşılacak olan mesafeleri daha hızlı aşmak için gereken yüksek miktardaki enerjiyi nükleer roket motorları sağlayabilir. Bu sayede özellikle Mars'a gitmek için gereken uzun seyahat süreleri kısaltılarak astronotların yüksek dozdaki kozmik radyasyona maruz kalmalarının önüne geçilebilir. Ek olarak uzun süre kapalı ortamda yaşamanın getirdiği yalıtılmışlık ve sıkışmışlık hislerinin yaratacağı psikolojik sıkıntılar da azaltılabilir. Bu motorlar aynı zamanda bizlere Güneş sisteminin uzak diyarlarına gidebilme imkanı da sağlayacaktır. Asteroid kuşağına, Jüpiter'in aylarına, Satürn'ün halkalarına yapılacak olan insanlı ya da insansız araştırma görevlerinin seyahat sürelerini kısaltmak, Güneş'in enerji veremediği uzaklıklarda uzay araçlarına çalıştırmak için nükleer enerji şu anda elimizde olan en ideal teknoloji. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.